Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en özel, en güzel videoları, en muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.